Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Samsung Galaxy A elli ikiyi uzun kullanım, inceleme ve geri kalan bütün her şeyin testini yapacağız. Notlarımızı çıkartalım hemencecik. Hatırlarsanız yirmi iki Eylül tarihinde şu arkada görmüş olduğunuz videoyu çekmiştim. Bu zamanda Galaxy, Samsung Galaxy A yetmiş alınır mı? Ee, şu andan itibaren söyleyeyim, alınmaz. Ve ben de artık telefonumu güncelledim. Samsung Galaxy A elli iki aldım. A yetmiş iki alabilirdim. Neden A yetmiş iki almadım? Neden, e, bu zamanda artık A yetmiş kullanılmaz? Bunların hepsini konuşacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. A elli ikiye gelmeden önce A yetmişi neden bıraktığımı söyleyeyim size. Arkadaşlar artık telefon yetmiyordu. Ee, pili dayanmıyordu. İşlemcisi geri kalıyordu. Ben Instagram'da sürekli Reels'lar çekiyorum. Instagram'ıma kesinlikle bir bakın. Ee, sürekli Reels'lar çekiyorum, video çekiyorum, kurguluyorum. Onların hepsini CapCut'ta yapıyorum, telefonda yapıyorum. Ve yetmiyordu artık. Dolayısıyla ve, e, ya kamerası yetmiyordu abi. Nasıl söyleyeyim sana? Ya kamerası yetmiyordu arkadaşlar artık. Ee, bunu A elli ikinin kamerasını incelediğimiz bölümde söyleyeceğim ama geçenlerde A yetmişe tekrar bir bakayım dedim. Ee, şu an boşta duruyor telefon. Abi kamerası çok kötüymüş ya. Ben o kötü kamerayla nasıl böyle videolar çekiyormuşum hiç anlayamadım gerçekten. Onun dışında ekran. Ekran güzeldi ama artık altmış hertz'te. O ekran konusunda da bahsedeceğim sizlere. Ee, ya abi yoktu ya. Artık yani değişim gerekiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla ben de gittim değiştirdim. Peki değiştirdim de bu A elli iki bize nasıl bir performans sağlıyor? Hadi ona geçelim. Şimdi ilk olarak, e, Samsung'un bir uygulamasından bahsedeceğim size. Smart Switch. Bu Smart Switch sayesinde, e, tele-, Samsung cihazlarınızda, yani yeni bir Samsung cihazı aldığınızda önceki Samsung cihazınızla onu Smart Switch ile bağlayıp bütün her şeyinizi ona atabiliyorsunuz. Fotoğraflarınız, mesajlaşmalarınız, arama kaydınız, ana ekrandaki uygulamaların yerleri, duvar kağıdınız, bütün her şeyi ona atabiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde atıyor. Ben A yetmişin o zamanlar yaklaşık bir doksan gigabaytı doluydu. Tabii hepsini almadım. Bazı videoları da falan sildim. Yani bir neredeyse elli gigabaytlık bir transfer oldu. Yarım saatte yaptı bunu ve kablosuz ağ üzerinden yaptı. Ee, İnternete bağlanmıyor bu arada. Kendi aralarında bir bağlantı var. Orayı tam çözemedim ama bu Smart Switch çok güzel bir şey. Aynı şekilde tablete de yapabiliyorsunuz. Zaten bu tablet, telefon, bir de bu var arkadaşlar artık. Öncesinde Samsung Galaxy Buds kullanıyordum A yetmişimle beraber. Artık <laughs> Buds Pro'm var. Bu Buds Pro'nun da e, senkronizasyon tarafında değineceğiz ama Buds Pro'ya harici bir video çekeceğim. Çünkü aşırı dolu bir kulaklık. Bir sürü özellik var. Şimdi hazırsanız e, A elli ikiye dönelim. E, ilk olarak tasarımından başlayalım. Tasarım artık değişti. Artık üç yerine dört kameramız var. Makro kamera eklendi. Bu makro kameramızın performansı aslında e, yerine göre iyi, yerine göre kötü. Ya bazen e, güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Benim makro fotoğraflarımı paylaştığım bir Instagram hesabım daha var. Oraya da bir bakabilirsiniz. Oranın da linki açıklamada var. Ee, ya şöyle, bazen hava rüzgarlı oluyor. En ufak bir rüzgarda bile e, çok kötü çekim yapıyor. Makro kamerada O I S yok. Bu O I S konusuna da <laughs> geleceğiz. Ondan sonra e, tasarımında daha başka bir şey yok. E, stereo hoparlörümüz geldi. A yetmişten farklı olarak söylüyorum. Arka kısmı ya değişik bir plastik oldu. Şu an çekim yaptığı için o, e, telefonu alamıyorum. Çok değişik bir plastik. Normalde e, A yetmişte böyle C D, böyle plastik görünümlü şey, cam görünümlü plastik vardı. Böyle güzel bir şeydi ama bu birazcık garip olmuş. Ama şunu söyleyebilirim. Cihazı e, kılıfsız kullanabiliyorsunuz ve e, o arkasındaki o değişik materyal de plastik diyeceğim, polikarbon diyeceğim değil bir şey. Çok garip bir ma-, malzemesi var. E, elde hissiyatı güzel. Mesela oyun oynarken falan elleriniz terlediğinde kaymıyor. A yetmiş kayıyordu plastik olduğu için ama bu değişik bir materyal dediğim gibi. Ne plastik ne böyle değiş-, değişik bir şey ya. <laughs> Stereo hoparlörümüz var artık. Çok başarılı. Yani, e, Dolby Atmos destekli artık. Dolby Vision da destekli ekranımız. Ekranımız H D R on da destekliyor. E, ve güneşin altında bin ve güneşin altında bin yüz nite kadar çıkabiliyor. Güzel bir parlaklığı var. A yetmiş artık dediğim gibi A yetmiş videosunda da ekranın parlaklığından bahsetmiştim. Güneş altında bazen üzebiliyordu sizi. Ama A elli iki üzmüyor gerçekten. Adamlar yapmış.
Tasarımında daha fazla değinecek bir şey yok. Ee, isterseniz ekrana geçelim. Ekran, e, çok başarılı. Bir kere ekranımız artık doksan hertz ama, e, şahsi, şahsi görüşümü soracak olursanız doksan hertz modunda kullanmıyorum. Çünkü pili bayağı hızlı bitiriyor. Bir de bu Android on bir, Android on iki güncellemesi <laughs> arasında çok fazla fark var. Ondan hemen bahsedeyim isterseniz. Android on iki ile aslında, e, bize çok fazla bir şey gelmedi. Genelde Pixel telefonlarında işte o nesne obje kaldırma var. Ben de A elli ikide göremedim öyle bir özelliği. Belki önümüzdeki güncellemelerde böyle küçük parça güncellemeler geliyor ya, onlarda olur. Ee, kamera konusunda Android on iki rezalet oldu. Ee, sıçtı güzelim telefonun ağzına. Onun dışında, e, Android on iki şaşırtıcı bir şekilde pil ömrümü çok fazla uzattı. Normalde çok hızlı bitiyordu. Ya ben telefonu aldığımdan beri diyordum acaba işlemcisinden dolayı mı? Çünkü işlemcisi, e, bir oyun işlemcisi Snapdragon yedi yüz yirmi G. O sonundaki G takısı da gaming'den geliyor. Acaba o yüzden mi sürekli böyle bir günü çıkartmıyor doğru düzgün diye. Ama Android on iki ile mükemmel bir pil ömrü sağlıyor bize. Bir günü artık çok rahat çıkartıyor telefonlar. Ekran gerçekten çok dolu, çok canlı. A yetmiş ile aralarında çok fazla fark var. İkisi de Super AMOLED olmasına rağmen. Ya şöyle, e, doksan hertzle şu doksan hertzle alakalı şunu söylemek istiyorum. Telefonu ilk aldığım hafta doksan hertz modunda kullandım sürekli ve, e, ikinci günden sonra bayağı bir başım ağrımaya başladı. Neden bilmiyorum. Belki gözlerim çok fazla yoruluyordu yeni bir ekran. Çünkü hayatımda ilk defa benim normal monitörüm de, e, altmış hertz. Her şey altmış hertz. Tabletin ekranı da altmış hertz. Bir anda doksan hertz'i görünce böyle olmuş olabilirim ama korkudan kapattım. Direkt altmış hertz'e kullanıyorum. Evet, şimdi en uzun konuya geldik. Kameradayız. Kamera, e, çok garip. O kadar garip ki şimdi hepsini anlatacağım size. Abi kamerada fotoğraf konusunda hiçbir şey diyemiyorum. Fotoğraf gayet güzel. Sadece Android on birdeyken, e, H D R'ı bir açıyordu telefon. Aman Allah'ım, ben hayatımda böyle bir yeşil görmedim. Ben hayatımda böyle bir güneş görmedim. Yani kontrastın dibine kadar vuruyordu. Bu çok kötü bir şeydi. Bayağı bok gibi <laughs> fotoğraf çekiyordu yani. Bir şeye benzemiyordu çektiği fotoğraf. Ama Android on iki ile düzeldi. Ee, en uzun konuya geldik. Video konusu. Abi çok konuşacak şey var ya.
Şimdi video modunda dört K otuz F P S'e kadar ana kamerada çekim yapılıyor. Bir de bin seksen altmış F P S çekim yapılıyor. Ancak ultra geniş açılı kamerada dört K otuz F P S çekim yapılıyor. bin seksene altmış yapılmıyor. Ve dolayısıyla bin seksen altmış modunda ana kamerada videonuzu çekerken ultra geniş açılı kameraya video kaydı sırasında geçemiyorsunuz. Bu geçiş konularını A yetmişte bayağı eleştirmiştim. Buna da şimdi geliyor. Ee, geçiş bin seksen otuzda çekebilirsiniz ya da yedi yüz yirmi p otuzda ya da dört K otuzda çekim yapabilirsiniz. Ancak geçiş o kadar rezalet ki. Bakın abi. Abi bildiğin donuyor ya. Ya sen A elli ikisi nasıl alabilirsin? Sen yeni çıktın, yeni güncellemeni aldın. Ya bunun olmaması lazım. Bunun sebebi şöyle bir şey. Ee, A yetmiş ikide bu problem yok. Böyle geçiş daha böyle bir yumuşak ve birazcık daha kaliteli gözüküyor. Bunda bildiğin donuyor. Şey diyor. Geniş açıya basıyorsun. Dur ben bir geniş açımı açın. Ay bir bakayım. Ee, tamam şimdi geniş açıya geçebiliriz. Top sende geniş açı diyor. Ee, bunun sebebi e, ana kamera ve ultra geniş açılı kamera arasında bir zoom yok. Yani oraya da bir dijital olsa da bir zoom koysalar e, geçiş ani değil de daha yumuşak olacak. Çünkü A yetmiş ikide onu görmüştüm. E, telefonu almadan önce A yetmiş ikiye de bakıyordum. O video kaydı sırasında A yetmiş ikide var abi. O e, arasında birkaç böyle mili böyle sıfır beş bile olsa bir X zoom var yani. Oradan dolayı geçiş sırasında güzel bir video çekiyor ama bunu da çekmiyor. Umarım düzeltilir de sanmıyorum ve üzülüyorum <laughs> bunu düşündükçe. Makro kamera değil. Şimdi O I S'ten bahsedeyim. Abi o <laughs> ya O I S var da keşke olmasaydın ya kardeşim. Ana kameramızda bir O I S var. Şimdi bu O I S'i bin seksene altmış F P S modunda kullanamıyorsunuz. Neden bilmiyorum. Niye? Hiçbir fikrim yok ama kullanılıyor. dört K otuzda kullanılıyor. dört K otuzdayken e, ana kamerada ayarlara girdiğinizde açık gözüküyor. Çıksa e, bir şey değiştirmiyor yani. Gördüğünüz gibi videoda. Bir de e, süper dengeli mod var. İşte bu mod mükemmel. Çünkü süper dengeli gerçekten Samsung A yetmişten o kadar dengeli ki abi inanılmaz bir dengelik var. Nasıl mı göstereyim size.
Gördüğünüz gibi orada koşuyorum ve hiç böyle e, sabitleme derdinde değilim. Böyle aksine sallıyorum kamerayı. Ama ay inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Çok iyi. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. bin seksene altmış F P S modunda ya bunu koymayın ya. Madem beş-, başaramıyorsunuz. <laughs> Madem başaramıyorsunuz koymayın. bin seksene altmış F P S moduna geçtiğinizde crop yiyorsunuz. Sensörün tamamını okumuyor. dört K otuzda okuyor. Çok garip bir şekilde dört K, e, daha fazla bilgi içeriyor. Daha fazla, e, işlemci yoruyor aslında. Ama sensörün tamamını okuyabiliyor kamera. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. <laughs> Allah'ın hikmeti işte. E, bu arada ultra geniş açılı kameramızda sabit netleme var. Manuel fokus yok. Şimdi, e, arka kamerada H D R modu yok. Bunu A yetmişte de söylemiştim. Çok kötü bir şey yok. Otomatik H D R denen saçmalık var. O da ön kamerada çalışıyor. Ve o da bin seksene otuzda çalışıyor. dört K'da çalışmıyor. Bu kamera konusunda ya niye böyle kısıyorsun? Ay şu var da şu yok. İşte şunu açarsan şunu kapatırım. Yok şöyle yaparsan şöyle, böyleyse böyle, şöyleyse. Düzgün ya kamerası on üzerinden üç. Çok net söylüyorum. O üçü de alan, e, Samsung'un Pro Video özelliği. Pro Video, e, Android on iki ile bayağı bir genişledi. Artık, e, ayarlarda direkt kontrastı, doygunluğu, gölgeyi, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Normalde yoktu, sadece işte pozlamadır, beyaz dengesidir, enstantanedir, I S O'dur, bunlar ayarlanabiliyordu. Ama Android on iki ile bu geldi. Pro Video hakkında şöyle bir video çektim. Ee, vallahi bunda renkleri DaVinci'de yaptım. Biliyorsunuz zaten DaVinci ücretsiz. DaVinci adamdır. Ee, Pro Video gerçekten profesyonellere göre mi diye bir video yapacağım. Orada bu sefer bayağı bir bilgiyle şey yapacağım. Bayağı bir şey araştıracağım. Bayağı bir bilgili çıkacağım orada karşınıza. Ee, saçma sapan bir H D R ön kamerasından bahsettiğimize göre şimdi işlemciye ve cihazın geneline bir gelelim. Cihazın geneli şimdi, e, yirmi beş wattlık hızlı şarjı destekliyor. Ama kutunun içinden on beş wattlık şarj adaptörü çıkıyor. Ama A yetmişin içinden çıkan Type-C çıkışlı yirmi beş wattlık süper hızlı şarj aletiydi. Ya üç bin liralık A yetmişte çıkıyordu o zamanlar. Şimdi beş bin mi altı bin bilmem kaç küsürlük A elli ikinin içinden çıkmıyor. Gerçekten bravo yani. Allah'tan var bende. Yoksa güvenilecek doğru düzgün bir şarj aleti de yok.
Ve şarj aletleri çok pahalanmış ya. iki yüz lira normal bir yirmi beş wattlık hızlı şarj adaptörü orijinali. Çok ilginç. Ee, cihazın geneli <laughs> berbat. Ya şimdi bak, doksan hertz modu, bak şimdi. Bak, doksan hertz neden var abi? Daha iyi bir oyun performansı da beraberinde gelmesi için var. Şimdi e, asıl olaya geliyoruz abi. P U B G Mobile'da oyun performans modundayken aldığınız F P S otuz arkadaşlar. Yani sizin ekranınız isterse bir milyon hertz olsun. Aldığınız F P S otuz. Bu rezalet bir rakam. O kadar berbat bir rakam ki işte o an bu telefonu aldığıma pişman oldum gerçekten. Oyun deneyimi kötü. Bir tek Wild Rift'te e, altmış hertz, altmış F P S alabiliyorsunuz. Onda da doksan hertz, doksan onda da doksan F P S modu normalde var. Ancak bu şey cihazınız için uyumlu değildir diyor. Yani dolayısıyla ya <laughs> şöyle bir şey var ama e, pil çok çabuk bitmiyor. E, sekiz gigabayt RAM'imiz olduğu için telefonu alıp uzun saatler oynayabiliyorsunuz. Isınma konusunda şunu söylemek istiyorum. Kolay kolay ısınmıyor ve bunun içinde e, harici bir sıvı soğutma kiti gibi bir şey var telefonun içinde. E, bayağı iş yapıyor. Çok e, ısındığını hissetmedim. A yetmiş ısınıyordu bildiğiniz, oyun testini yaptığımda telefonu tutamayacak kadar ısınıyordu. Bunda öyle bir şey yok. sekiz gigabayt RAM'inin olması arka planda daha fazla uygulama yapabildiği, yapabileceğiniz anlamına geliyor. Mesela e, canlı yayın yapabilirsiniz. Ya Streamlabs'i yükleyebilirsiniz. Mesela Wild Rift'te e, Twitch canlı yayını yapabilmeniz için bir şey var. Adamlar çok güzel optimize etmiş. Ben de kullandım onu. E, bayağı F P S'inizden yemeden çok güzel bir şekilde yapabiliyor. Cihazın genel olarak e, on üzerinden dört verebilirim. Gerçekten çok kötü. E, bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu bir Samsung cihazı. Ve Samsung'un ekosistemler arası geçiş dediği bir şey. Ve Samsung'un ekosistemi var arkadaşlar. Yani bu Apple'da başladı biliyorsunuz ama Samsung'da çok hızlı bir şekilde yetişti. Bunu size sürekli söylüyordum. A yetmiş aldığımda tabletle olan mükemmel senkronizasyonunu. Aynısı A elli ikide de var. Mesela ve artık bunda var. Samsung Galaxy Buds Pro. Bunu söylemek istiyorum.
Mesela telefon kulaklığınız tabletinize bağlı, ders çalışıyorsunuz ya da video izliyorsunuz. Ve çağrı geldi. Çağrı aynı zamanda tablete de geliyor biliyorsunuz. Ancak tele, kulaklığınız tablete bağlıysa çağrı tabletinize gelmiyor. Siz çağrıyı cevapladığınızda o anda e, kulaklıklar telefona bağlanıyor. Orada e, konuşmanızı yapıyorsunuz. Konuşmanız bittiğinizde kulaklıklar tekrardan tablete geri dönüş yapılıyor. Bu e, kulaklığı ilk aldığımda yoktu ama iki hafta önce bir güncelleme geldi. iki hafta mı? üç hafta mı ne önce bir güncelleme geldi Buds Pro'ya. Bu geçiş çok iyi oldu. Bazen geçmiyordu, bazen geçiyordu falan da filan da ama artık sekmeden geçiyor. Ee, ekosistem gerçekten çok iyi çalışıyor. Keşke bir tane de e, Samsung'un yeni laptoplarından alabilsem. Bizim ülkemizde satışı yok ne yazık ki. Evet, cihazın e, uzun kullanım, genel performans ve geri kalan her şey bu kadardı. Ee, dediğim gibi bir Buds Pro videosu gelecek. Çok güzel bir kulaklık ya. Bir tane e, Pro Video, Samsung Pro Video özelliği gelecek. Belki e, sinematik videoya rakip olabilir. Bir iPhone'um olsa o sinematik videoyu bir deneyimlesem çok iyi olacak ama üniversite öğrencisiyim. Finallerim bittiği için bu arada video yapabiliyorum. Bayağıdır video gelmiyor kanalda biliyorum. Ee, işte üniversite <laughs> öğrencisi olmanın getirileri. Ders çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar lise gibi falan değil. Bayağı ya kalıyorsunuz yani. Bir de sene tekrarı denen <laughs> bir şey var. Ona kalmamak için mecburen çalışıyorsunuz. Ben de sene tekrarı olmadım. Bütün finallerimin hepsini geçtim. Ee, rahatım dolayısıyla şu an evde ve Twitch'te bazen yayın açıyorum. Arada bir gelebilirsiniz. Ee, Valorant gireriz. P U B G gireriz. P U B G ücretsiz oldu bu arada. Steam'deki P U B G. Güzel oldu. Onunla da oynarız isterseniz. Bir gelin bakın derim boş zamanlarınız varsa. Gerçi sömestr bitti artık ama olsun. Boş zaman buldukça gelebilirsiniz. Dediğim gibi Instagram'dan takip edin. Instagram'daki bütün videolar bu A elli iki ile çekiliyor. Bu videoda A elli iki ile çekiliyor. Ee, cihazın genel performansı bu kadardı. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz uzun bir video ama olması gereken bir videoydu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.